Siyaseti bıraktıktan sonra iş hayatına döneceğini söyleyen Cem Uzan cephesinden çok konuşulacak sürpriz bir hamle geldi. Cem Uzan yıllar sonra medyaya geri dönüyor. Cem Uzan sadece Türkiye'de değil, global pazarda yani dünya çapında ses getirecek bir medya hamlesine hazırlanıyor. Star isminden kopamayan Cem Uzan, Vidistar nokta T V ile yeni jenerasyon streaming başlatıyor. Bu yeni teknoloji mevcut dünya devlerinin önünde. bin dokuz yüz doksanda Türkiye'nin ilk özel televizyonunu kurup bir dizi yeniliğin öncüsü olan Cem Uzan, Vidistar nokta T V ile medya dünyasında neler yapacak? Cem Uzan çok konuşulacak yeni projesiyle neleri hedefliyor ve kimlere hitap edecek? Medyaya geri dönmeye hazırlanan Cem Uzan, bilinmeyenleri ve merak edilenleri ilk kez usta gazeteci Ali Eyüboğlu'na Magazin Noteri'nin canlı yayınında açıklayacak. Çok yakında.